Evet, gördüğünüz gibi sistem başarılı. 7.2 kW akıllı invertör. 7 adet güneş paneli ile pancar ezme makinesini çalıştırdık. Ve aynı zamanda beshanenin 8 tane kamerası var. Ekstradan aydınlatması. Daha sonra Mehmet Temiz kardeşim buraya evini yapacak. Bulaşığını, çamaşırını, bir evin ihtiyacını da giderecek şekilde tasarladık. Sistem bu. Burada 7.2 kW akıllı invertörümüz. Şu şekilde montajını yaptık. Şu an güneşten aldığında zaten makineyi çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi aküler full. Şu an direkt aldığında makineyi çalıştırıyor. Sistem başarılı. Hayırlı olsun Mehmet Temiz kardeşim.